E, bu doping niteliğindeki karışımı hazırlayacağız. Bu Alzheimer'a da biraz önce bahsettiniz hocam. Alzheimer'a, unutkanlığa, hafızayı da güçlendiriyor. Aynı zamanda yediklerimizin yağını da yakıyor.
Evet. M S de dahil.
Bunu açalım. Hoca görmedim.
At bakalım hibrit domatesleri.
Şimdi <laughs> onu görmeyin diye önceden attım. Şimdi e, evet. Bir tane domatesi çekiyoruz. Hemen onu çekelim. Tamam. Hemen üstüne bir tane havuç ekliyoruz.
Gevrek olacak havuçlar.
Evet, havuç sertti. Baktım hocam. Onda bir sıkıntı yok.
Dokunabilir miyim ona?
Buna mı?
Evet. Hayır, bu olmaz. Taş gibi bu ya.
Sert değil mi hocam? Ben de onu düşündüm. Ben bunu nasıl e, çatalla ezeceğim diye.
Olmaz. Yapmayın, izah edelim. Bu olmaz.
Değil mi? Çok sert.
Taş gibi.
Yumuşamış e, halim olacak.
Şimdi efendim bunu kağıda sararsınız, böyle güzelce mutfağa koyarsınız.
Tamam.
Dışından da yoklarsınız.
İyice yumuşak olacak.
Bursa şeftalisi gibi yumuşak olacak.
İyi ki söylediniz hocam. Boşuna doğrayacaktım.
Yapmayın, yanlış yanlış örnek olmayalım, yanlış örnek göstermeyelim.
Yani bunu hazır...
Evet, bu boyda bir avokadoyu yumuşatacaksınız, kendisi yumuşayacak. Kağıda sararsanız dolaba koymayın, mutfakta dışarıda dursun.
Bunu soyuyoruz.
Ama hızlı olgunlaşmasını mı istiyorsunuz? Şimdi bunun yanına bir tane muz alırsınız. Hele hele olgunlaşmamış yeşilimsi bir muzla beraber sarın. Eğer bu dört günde yumuşayacaksa iki günde yumuşar. Değil mi? İşte size bir bilgi daha. Neden? Çünkü muz etilen gazı üretiyor. Bildiğimiz etilen gazı yok mu? Evet. Etilen gazı bitkiler için bir hormondur. Mesela limonlar sarartılıyor değil mi? Sarartılıyor. Boya sıkılmıyor onlara. Depoların içine konur. Etilen gazı içeri verilir. Her taraf kapatılır. Orada üç gün, dört gün bekler. O yemyeşil limonlar, bunun gibi yeşil limon sapsarı karşınıza çıkar. Etilen. Dolayısıyla muzda etilen gazı var. O devamlı onu salgılıyor. Siz kağıda sardığınızda yanındaki avokadoyu hızlı olgunlaştıracaktır. Etilen gazı olgunlaşmadan sorumlu bir hormondur. Bitkisel hormon. Kadınlarda, erkeklerde, insanlarda, hayvanlarda hormon yok mu? E, bitkilerde de hormon var.
Evet.
Yani
O zaman bu ıı, bekletiyoruz.
evet, ince kabuğunu soyacaksınız.
Soyacağız.
İçinden ceviz büyüklüğünde şeyi çıkacak, çekirdeği çıkacak.
Çekirdeği mi?
Lütfen evinizdeki çiçek saksısının içine onu ekin ve on beş gün bekleyin.
Saksıya ekelim.
Oradan avokadonuz çıkmaya başlayacak.
Evde avokado yetiştiririz. Bunu eziyoruz çatal yardımıyla. Bir bardak e, işte şey bir domates ve bir havuç sıktık suyunu.
Onunla beraber karıştıracaksınız ezerek.
Onu da karıştırıyoruz. Nasıl tüketeceğiz hocam? Ezdik, karıştırdık.
İyice ezeceksiniz.
Onu yiyeceğiz.
Evet, evet. İsterseniz yani bunun içerisine herhangi bir şey ilave etmiyorsunuz. Bu beyin sağlığınız için. Beyin sağlığınız için bulunmaz bir nimettir.
Tamam.
Bunu ne yapacaksınız? on gün uygulayın, bırakın.
Evet. Ee,